Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? Dördüncü dersimizdeyiz. Yani size üslü ifadelerle ilgili on tane daha yeni nesil soru çözeceğim arkadaşlar. Ve üslü ifadeleri şöyle güzelce iyice tekrar etmiş olacağız. Peşinden kareköklü ifadeler gelecek. Kareköklü ifadelerle ilgili de bir yirmi tane yeni soru çözeceğim sizlere. Şimdi ilk sorumuz gelsin, başlayalım gençler. Şöyle güzel güzel konuları ilerletelim. Malum L G S yaklaşıyor. İlk sorumuz gelsin mi? Hadi gelsin, başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi ve bize diyor ki yukarıda Fransa'da bulunan üç önemli turizm merkezini ziyaret eden turistlerin sayıları verilmiştir diyor. Ee, Louvre Müzesi'ni yedi nokta yedi milyon, işte Orsay Müzesi'ni üç nokta altı, Eyfel Kulesi'nde altı milyon kişi ziyaret etmiş. Bize diyor ki verilen bilgilere göre üç turizm merkezine gelen toplam turist sayısının bilimsel gösterimi. Tamam, ben bunların hepsini toplarım, bilimsel gösterimini yazarım hocam. Şimdi şöyle yedi virgül yedi, üç virgül altı ve altı virgül sıfır yazıp toplayalım. yedi, altı daha on üç, elde var bir, on, on altı, on yedi. Yani on yedi virgül üç milyon turist gelmiş bu arkadaşa. Peki biz bilimsel gösterimi yazarken onun kuvveti şeklinde yazıyor idik. Ben on yedi virgül üç milyonu on yedi virgül üç çarpı on üzeri altı şeklinde yazarım. Çünkü milyonda altı tane sıfır olduğunu biliyorum. Da burada bitmiyor. Ne anlaşmıştık bilimsel gösterimde? İlk sayıdan sonra virgülü yapıştırıyorduk. Yani bu bir virgül yetmiş üç çarpı on üzeri virgülü sola kaydırırsam kuvveti bir basamak artırıyor idim. Yani bu arkadaşımız on üzeri yediye dönüşmüş oldu. Yani cevabımız Bursa gençler. Virgülü sola kaydırırken kuvvet artıyor idi. Virgülü sağa kaydırırken kuvvet azalıyor idi. Bunu unutmuyoruz. Sınavda gelecek diyorum ve ikinci soruma geçiyorum. Diyor ki bir mısır toplama makinesi sıra halinde ekilen mısırlardan her seferinde sekiz sıra. Tamam. sekiz sıra ki bu iki üzeri üç. Diyor ki biçmektedir. Her mısır fidanında bir adet mısır ve bir mısırda altmış dört adet mısır. Tamam. Bir mısırda, misir yazdım. Bir mısırda altmış dört yani iki üzeri altı adet mısır tanesi varmış. Tamam. Her sırada sekiz üzeri üç adet varmış. Her sırada sekiz üzeri üç, yani sekizi ikinin üçüncü kuvveti olarak alırsam burada üssün üssünden hocam iki üzeri dokuzu yapıştırırım. Bu da tamam. Bu kadar mısır varmış. Ve toplamda otuz iki, he, toplam sıra Toplam, bana burada mısır tanesini soracak. Evet, mısırlar kaç gramdır diyor bir de. Toplam sıra sayısı da otuz iki üzeri üç, yani otuz iki iki üzeri beş olarak yazılır ise üssün üstünden iki üzeri on beş tane de sıra varmış. Şimdi ben toplam mısır tanesini bulurum. Diyor ki Tazı'daki toplam mısırlar kaç gramdır diyor. Her mısır tanesi iki üzeri eksi dört gram demiş. Ben toplam mısır tanesini bulayım. iki üzeri eksi dört ile çarpayım ve gram olarak toplam miktarını bulayım gençler. Şimdi her sırada iki üzeri dokuz ve toplamda iki üzeri on beş sıra var ise iki üzeri dokuz ile iki üzeri on beşi çarpıyorum ve iki üzeri yirmi dört adet mısır fidanı var. Her bir mısırda da iki üzeri altı adet vardı. iki üzeri yirmi dört ile iki üzeri altıyı çarpıyorum. iki üzeri otuz adet oldu mısır tanesi. Buradaki sırayı kandırmacı olarak vermiş. Bunda bir işimiz yok. Diyor ki her mısır tanesi iki üzeri eksi dört gram. Ben bu bulduğum iki üzeri otuzu iki üzeri eksi dört ile, yani bir tanesinin ağırlığıyla çarparsam toplam ağırlığı bulacağım. Yani iki üzeri yirmi altı olur benim cevabım. Daha bu şıklarda yok. dört tabanına dönüştürürsem ben bunu dördün on üçüncü kuvveti olur. Çünkü yirmi altı iki çarpı on üç oluyor. Dolayısıyla cevabım dört üzeri on üç, yani Bursa olur diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum gençler. Diyor ki kışın sıcaklığı yedi derecenin altına indiği yerlerde ambulans, itfaiye, okul servisi gibi araçlar kış aylarında araç lastiklerini değiştirmek zorundadır. Evet. Hem de önemli hocam bu kaza yapmamak için. Okul servis şoförü yapan Suat Bey'in diyor gittiği lastikte bir lastik iki üzeri yedi saniyede sökülüp diğer lastik iki üzeri sekiz saniyede takılmaktadır. Hmm. Şimdi iki üzeri yedi saniyede söküldü. iki üzeri sekiz saniyede takıldı. Toplamda iki üzeri yedi artı iki üzeri sekiz kadar süre geçecek. Diyor ki buna göre dört lastiğin kaç saniyede değiştiğini bulunuz. Her lastik bu kadar süredeymiş. He. Bunu en son bir de dört ile çarpacağız biz hocam. Şimdi biz üslü ifadelerde toplama ya da çıkartma işlemi yaparken ki en çok takıldığınız mevzulardan biri bu. Hatta ben bununla ilgili bir kısa video paylaştım ama gene de yetmedi hocam. Şimdi tekrar anlatıyorum. Ortak paranteze alıyoruz gençler. iki üzeri yedi artı iki üzeri sekizi ben ikisinde de yedi tane iki bulunduğu için maksimum düzeyde iki üzeri yedi ortak parantezini alıyorum. Buradan tamamını aldığım için bir kalıyor. Buradan iki üzeri yediyi alırsam bir tane iki kalır. Yani bu iki üzeri yedi çarpı bir, iki daha üç oldu. Bu bir tanesinin değişimi. dört tane lastiği varmış. Ben bunu dört ile çarpıyorum hocam. Yani iki üzeri iki ile çarpacağım.
Çarpı üç, iki üzeri yedi. Şu iki arkadaş birleşirse iki üzeri dokuz olur. Bir de çarpı üçüm var. Aha da Adana'ymış cevabım. Neymiş mevzu? Toplama ve çıkartmalarda ortak paranteze alıyor imişiz. Ve bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki yukarıda verilen tabloda Türkiye'deki bazı göllerin yüz ölçümleri verilmiştir. Tamam. Göllerin yüz ölçümleri küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan üçüncü göl hangisi olur? Şimdi hocam biz sıralama yaparken onun kuvvetlerini aynı yapacağız. Taktiğimiz bu olacak. Bak. Ben bunların hepsini on üzeri on iki, on üzeri on, on üzeri on üç, on üzeri on bir, on üzeri dokuz, on üzeri on bir. Bunların hepsini on üzeri on iki olabilir, on üzeri on olabilir, on üzeri herhangi birine benzeteceğim. Genellikle ortadakine benzetiyorum. Yani şurada on bir ortalarda, dokuzdan büyük, on ikiden. Evet. Ben on üzeri on bire benzeteceğim. on üzeri on ikiye de benzetebilirsin. Fark etmez. Taktiğimiz aynı olacak bak. Bu zaten aynı. Şimdi bu arkadaşımızı on bire düşürürsem bu iki basamak büyüyecek. Yani on iki virgül üç çarpı on üzeri on bir olacak. Bu arkadaşımızı on üzeri on bire bir basamak çıkartacağım. Bunu bir virgül kaç kaçıracağım. yirmi beş çarpı on üzeri on bir. Bu arkadaşımızı bir basamak kuvvetini düşüreceğim. Virgül bir basamak sağa gidecek. Kuvvet düştüğünde sağa geliyordu. Az önceki soruda hatırlatmıştım. altmış beş virgül bir çarpı on üzeri on bir. Devam ediyorum. Bunu iki basamak artıracağım. Bunu iki basamak küçültüyorum. yirmi dokuz çarpı virgül sekiz çarpı on üzeri on bir. Bu zaten on üzeri on bir. İyi ki de ona dönüştürmüşüz. iki tane varmış ondan, çarpı on üzeri on bir. Bu arkadaşımız da kırk altı virgül sekiz çarpı on üzeri on bir. Hepsini on üzeri on bir yaptın mı? Yaptın. Artık bu arkadaşları görmüyorsun. Bunlarla bir işin yok. Sadece sayıları sıralayacaksın. Bana küçükten büyüğe doğru sıralandığında üçüncü göl diyor. En küçüğü on iki virgül üç ile Çıldır. Bundan sonra gelen arkadaşımız, aa pardon dört virgül on beş varmış. Onu üstte yazalım. Acıgöl en küçük. Sonra Çıldır. Ee, bu iki arkadaşım gitti. on ikiden sonra yirmi beş var, Burdur. Yani küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan üçüncüsü Burdur olur. Cevabım Adana olur arkadaşım. Sıralama yaparken onun kuvvetlerini aynı yapıyorsun. Sadece yandaki sayıları sıralıyorsun. Aman diyeyim, bu taktiği uygula, sıralama sorusu kaçırmazsın. Bir sonraki soruya geldim. Diyor ki iki bin beş yılında İstanbul Boğazı'ndan geçen gemilerin toplam yük miktarı üç yüz otuz dört milyon. Yani üç yüz otuz dört çarpı on üzeri altı ton iken iki bin yirmi bir yılında yüzde kırk artış göstermiştir. iki bin yirmi bir yılı ile iki bin yirmi beş arasındaki yük miktarı farkının, hmm, yani artış miktarını soruyor bana. Ee, üslü ifade olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Olarak olacak. Burada O harfi olacak. Bunu da düzeltelim. Üst tarafa gösterimi aşağıda hangisidir demiş. Şimdi ben bunun yüzde kırkını bulacağım. Çünkü yüzde kırk artış göstermişti. Bu artış aradaki farkı verecek bana. Ben yüzde kırkını alıyorum bunun. Birer sıfırlarını sildim. Aha bu onda bu arkadaşı beşe düşürür. on üzeri altıdan bir tanesi gider, on üzeri beş kalır. üç yüz otuz dört ile dördü çarpıyorum. dört kere dört on altı. dört kere üç on iki, bir daha on üç. dört kere üç on iki, bir daha on üç. Çarpı on üzeri beş. Lakin bu tondu. Benden ne istiyor? Benden kilogram istiyor. Ben bir de bunu on üzeri üçte çarpacağım. Çünkü bir ton on üzeri üç kilogram. Aha da çarpıyorum. bin üç yüz otuz altı çarpı on üzeri beş çarpı on üzeri üç. bin üç yüz otuz altı çarpı on üzeri sekiz oldu benim cevabım. Bu şıklarda yok. Şimdi virgülü kaydıracağız. Bir kere bu iki arkadaşım gitti. Ben bunu bir basamak küçültürsem, yani C'ye benzetmeye çalışırsam, virgülü sola kaydırdığımda kuvveti artırıyor idim. Bir basamak artarsa on üzeri dokuz oldu mu? Oldu. Cevabım Ceyhan'mış. Bu da gitti. Ben bir sonraki soruma hop diye geçerim. Diyor ki, yukarıda verilen çarpma işlemi tablosunda A, B, C değerleri için işlemin sonucu kaçtır? Şimdi yazalım. A arkadaşımız bununla bunun çarpımı ki bu arkadaşımız iki üzeri altı olur. Eksi birinci kuvveti de eksi altı. Çarpı bu da ikinin ikinci kuvvetinin karesinden iki üzeri dört. A'yı yazdık çarpı. Şimdi B'yi yazıyorum. B arkadaşımız da e, şuradan gidelim. Bu arkadaşımız iki üzeri dördün üçüncü kuvveti, yani iki üzeri on iki. Bu arkadaşımız ikinin ikinci kuvvetinin yedisi, yani iki üzeri on dört üssün üssünden. O zaman bu da iki üzeri iki olacak. Çünkü iki üzeri iki ile iki üzeri on ikiyi çarparsam iki üzeri on dört yapar. Bunu da yazdık. Bölü dedik. Şimdi C'yi buluyorum. Burası iki üzeri on iki zaten. Şimdi şurayı bulmam lazım. Şu arkadaşımız ikinin beşinci kuvvetiydi. Bir de tepesinde üç var. Yani iki üzeri on beş. Şimdi iki üzeri dört ile neyi çarparsam iki üzeri on beş yapar? iki üzeri on biri. Şimdi burası iki üzeri on bir. Burası iki üzeri on iki. İkisinin kesiştiği yer iki üzeri yirmi üç olur C arkadaşım. Bunu da yazdım. Şimdi hepsi ikinci tabanında yazıldı. Çarpıyorum, bölüyorum. Yani kuvvetleri artırıp azaltacağım.
Bunlar artı altı yapar. Bu eksi altı. Bunlar zaten birbirini götürdü arkadaşım. bir bölü iki üzeri yirmi üç kaldı. Bunu yukarıya çıkartırsam iki üzeri eksi yirmi üç olur. Hatırla. Biz üslü ifadeleri aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya geçirirken kuvvet negatif oluyordu. Yani işareti değişiyor idi. Eksi ise artı, artı ise eksi oluyor idi. Cevabım Ceyhan diyorum ve bir sonraki soruma ahanda geçiyorum. Diyor ki Konya'da nesli tükenme tehlikesi altındaki türlerden Bozkır Kartalı, Yörük, ismi Yörükmüş, bir haftada dört bin kilometre yol giderek Çat yuvasına ulaşmıştır. Hmm, tamam. Yukarıda verilen bilgilere göre Bozkır Kartalı'nın uçtuğu mesafenin metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi hoppa, bana kilometre demiş. Ve bana bir haftada uçtuğu mesafeyi soruyor. dört bin kilometre. bir kilometre bin metreydi. Ben bunu dört çarpı on üzeri üç yazdım. Bir de çarpı on üzeri üç yazıyorum çünkü metreye dönüştüreceğim. Küçük birimden büyük birime çıkarken bölüyoruz. Büyüğünden küçüğüne inerken çarpıyoruz arkadaşlar, unutmuyorsunuz. Yani bu dört çarpı on üzeri altı olur. Yani Adana. Evet, bu biraz kolaymış, bunu yaptık, geçtim bir sonraki soruma. Diyor ki kenar uzunlukları yukarıda verilen altı adet özdeş mor dikdörtgenin kısa ve uzun kenarları çakıştırarak K L M N oluşturuluyor. Tamam. Şimdi şu dört üzeri üçü ben ikinin ikinci kuvvetinin üçünden iki üzeri altı yazdım. Bu da iki üzeri yediymiş. Tamam. Şimdi hocam iki üzeri altı, iki üzeri yedi. iki katı mı? Evet. Yani bunun uzun kenarı, bak bunun kısa kenarının iki katıymış. Ben bunu iki ile çarptığımda iki üzeri yedi bulurum. Üstler toplanıyordu çarpmada, unutma. Yani ben bunu böyle kessem kare oluşacak. Bana diyor ki K L M N dikdörtgeninin içinde kalan kırmızı renkli dikdörtgensel bölgenin alanı diyor. Şimdi bir kere şurası iki üzeri altı. Burası iki üzeri yedi. Bunu ortadan keseceği için burası da iki üzeri altı. Şimdi ben bu iki arkadaşı toplarsam, burayla da çarparsam kırmızının alanını bulurum. iki üzeri yedi ile iki üzeri altıyı nasıl topluyorduk arkadaşlar? Ortak parantezi alıyorduk. Bakın hatırlattım az önceki soruda. iki üzeri altı ortak parantezini alırsam buradan altı tanesini çekeceğim. iki kalacak. Bunun tamamını çekince orada ne kalıyordu? bir kalıyordu. Yani bu iki üzeri altı çarpı üçmüş. Peki. Kısa kenarımda iki üzeri altı idi. O zaman bu arkadaşın alanı, ki santimetre kare istiyor, birim dönüşümü de yok. iki üzeri altı ile, yani kısa kenarla iki üzeri altı çarpı üç, yani uzun kenarın çarpımı olacak. Yani üstleri topluyorum hocam tabanlar aynı iken iki üzeri on iki çarpı üç olur. Yani Denizli olur benim cevabım diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum.
Demiş ki Ahmet'in evinin okul, havuz ve sinemaya olan uzaklıkların çözümlenmiş hali verilmiştir. Şimdi çözümlenmiş hali verilirse ben bunları bir bulayım. Bu on üzeri bir, bir, on üzeri sıfır, bir virgül dört. Bu arkadaşımız on üzeri sıfır, üç virgül elli beş. on üzeri sıfır bizim sınırımızdı. O birler basamağıydı. Ondan sonra virgülü yapıştırıyorduk, hatırlayın. Bu dört virgül sıfır yedi çünkü on üzeri eksi bir yok. on üzeri eksi bir olmayınca oraya ne koyuyorum? sıfır koyuyordum, hatırla. Diyor ki Ahmet sabah evden çıkıp okula gitmiş. Evden çıktı okula gitti. Sonra eve dönmüş. Bir daha döndü. Şimdi bunları tek tek toplayalım. on bir virgül dört, on bir virgül dört gitti geldi. Eve dönüp sinemaya gitmiş. Eve döndük. Yok bir dakika. Eve dönüp havuza gitmiş diyor. dört virgül sıfır yedi, dört virgül sıfır yedi tekrar eve döndü. Sinemaya gidip en son eve dönmüştür. Sinemaya gidip eve diyor. Yani hepsini toplayıp iki ile de çarpabilirmişiz aslında. üç virgül elli beş, üç virgül elli beş. Diyor ki Ahmet'in gittiği toplam yol kaç kilometredir diyor. Şimdi bunu iki ile çarptım. Tek tek toplamayacağım hocam, vazgeçtim. yirmi iki virgül sekiz. Bunu iki ile çarptım. sekiz virgül on dört. Bunu iki ile çarptım. iki kere beş on, iki kere beş on, on bir, iki kere üç altı, bir daha yedi. yedi virgül bir. Şunları bir toplayalım. Umarım yanlış işlem yapmadım. dört, onun sıfırı elde var bir, on, on sekizin sekiz elde var bir, üç. otuz sekiz virgül sıfır dört. Var mı şıklarda? Ay vallahi varmış. Cevap Adana gençler. Vazgeçtim toplamaktan. Toplamak uzun sürecekti. Hepsine gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş. Anladın, hepsini toplayın iki ile çarpın demek istemiş arkadaş. Yani Mustafa hocamız. Biz de öyle yaptık. Ve son sorumuza geldik gençler. Diyor ki aşağıda ön yüzlerinde birer üslü ifade bulunan beş kart verilmiş. Şimdi ben bunların normal üç tabanında bir yazayım. Hepsi de üç tabanındaymış. Bu üçün üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde iki var. üç üzeri altı. Bu üçün dördüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi iki var. üç üzeri eksi sekiz. Bu arkadaşımız üçün karesi. Bir de tepesinde dört var. üç üzeri sekiz. Bu üç üzeri beş. Teşekkür ediyoruz. Bunu kolay vermiş. Ay yazıları da ne kötü yazdım ya. Bu arkadaşımız da üç üzeri eksi dört. Bu üç üzeri sıfır zaten bir. Bu üç üzeri eksi iki verilmiş zaten. üç üzeri iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvvetiydi. Tepesinde bir de eksi üç var. Yani bu üç üzeri eksi on beş. Bu üçün karesiydi. Tepesinde iki var. üç üzeri dört. Bu üçün üçüncü kuvvetiydi. Bir de tepesinde eksi bir var. üç üzeri eksi üç. Üssün üstünde çocuklar üstleri çarpıyorduk. Peki. Bana diyor ki seçilen kart bir daha seçilmemesi şartı ile sarı ve mavi kartlardan önce birer tane seçilip çarpılıyor. Tamam. Sonra tekrar birer kart daha seçilip çarpılarak yeni üslü ifade oluşturuyor. Tamam. Oluşturuyor üslü ifade birbirine oran. He. Şimdi oran sorduğunda ki en fazlasını sorar.
Birini çok büyük, birini çok küçük seçeceğiz. Yani birini çok büyük derken pozitif olacak kuvvetimiz, birinde kuvveti negatif olacak ki en küçük olsun gençler. Şimdi en büyük üslü ifadeleri arayıp buluyorum. Burada üç üzeri sekiz var. Burada üç üzeri dört var arkadaşım. üç üzeri sekiz ile üç üzeri dördü çarpıp en büyük değer olarak üç üzeri on ikiyi buldum. Üstler toplanıyordu hatırla. Şimdi en küçük değeri bulacağım. Burada en küçük üç üzeri eksi sekiz var. Burada en küçük üç üzeri eksi on beş var. Ben bu arkadaşları çarparken yine üstleri topluyor idim. üç üzeri eksi yirmi üç oldu en küçük değerim. Şimdi bunları birbirine oranlayacağım. Şöyle aldım hocam. üç üzeri on iki bölü üç üzeri eksi yirmi üç. Eksi yirmi üç yukarıya artı yirmi üç geçecek. üç üzeri on iki artı yirmi üçten cevabım üç üzeri otuz beş olur en fazla gençler. Yani cevabım Ceyhan olur diyorum. Üssün üstünü alırken çarpıyoruz. Çarpma işlemi yaparken üstler toplanıyor. Bölme işlemi yaparken üstler birbirinden çıkartılıyor. Bu temel kurallara da değindiğimiz, bol bol değindiğimiz bir soru olmuş oldu. Hem de bir yeni nesil bir soru çözmüş olduk gençler. Üslü ifadeleri bu soruyla bitirmiş oluyorum. Bir sonraki videoda kareköklü ifadelere başlayacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın, iyi çalışmalar, bay bay.